Elinde ne var paşa? Ne saklıyorsun?
Sen böyle devam et. Böyle arkamdan işler çevir. Beni yok etmeye çalış. O vakit herkes öğrenir, meraklanma Hürrem Hatun. Sen karar vereceksin, ben değil. Ölüm fermanın senin elinde.
Sana inanmıyorum. Yalan söylüyorsun. Av köşkünde gizlediğin, gönül eğlendirdiğin kadını ortaya çıkardım diye böyle beni korkutmaya çalışma paşa.
Sen akıllı hatunsun Hürrem. Böyle yalan yanlış bilgilerle karşıma geçip tehdit etme beni. Senin misafirim, dostum olduğunu düşündüğün kadın aslında benim değil. Hünkârımızın çok kıymetli bir misafiri.
Hayır. Olamaz.
Paşa Hazretleri.
Şimdi değil Sümbül Ağa, git.
Paşam sarayınızdan bir haberci geldi. Oğlunuz Mehmet çok hastalanmış.
Eyvahlar olsun. Nesi varmış?
Tillahi bilmiyorum sultanım. Hastalanmış dediler.
Neden bu kadar çok ağlıyor? Çok mu acı çekiyor Mehmet'im?
Sultanım, Mehmet iyi olacak. Hekim kadın ne gerekiyorsa yaptı, merak etmeyin.
Sultanım, oğlunuzun vücuduna her ne illet girdiyse bir an önce söküp atmak lazım. Ahlat otunu kaynatıp suyuyla yıkayalım. Her pisliği söküp atar derler.
Ne dersiniz? İşe yarar mı?
Faydası olur, zararı olmaz sultanım.
Hemen koş hazırla o zaman. Tamam.
Sultanım.
İbrahim, oğlumuz çok hasta.
Ne oldu birden? Ben çıkarken bir şey yoktu.
Aniden ateşlenmiş. Kusmaya başlamış.
Bu otlar ne böyle? Zarar vermesin.
Ateşi düşmüyordu bir türlü. Her şeyi denemekten başka çaremiz yok.
Ahlat otu kaynattım. Onun suyuyla yıkıyoruz paşam. Ateşi düşürür, şifa verir.
Olmaz bu böyle. Git başka hekim çağır.
İyi olacak paşam, merak etmeyin.
Yılan İbrahim. Yalan söylüyor. Aramızı bozmak için, beni şüphelendirmek için pis bir oyun oynuyor yine.
Hatice Sultan'ın yanına gitseniz sultanım.
İyi akıl ettin. Hatice'ye ne cevap vermiş bakalım. Söyle arabaya hazırlasınlar.
Hekim kadın, bakar mısın? Düşmüş mü ateşi?
Ateşi düşmüş sultanım.
Daha da düşecek elbet, merak etmeyin.
Altın saçlı oğlum benim. Hep korkutacak mısın beni böyle?
Artık üzülmeyin sultanım.
Sultanım, ne oldu? Nesi var Mehmet'in? Duyunca telaşlandım. Ne de olsa elime doğdu Mehmetciğim.
Aniden ateşlendi sultanım. Merak etmeyin. Şimdi iyi.
Çok şükür.
İyi oğlum mu?
Siz nasılsınız sultanım?
Beşiğine yatırın artık. Siz de dinlenin sultanım. Yoruldunuz.
Paşa Hazretleri, bahçede Nasuh Efendi sizi bekliyor.
Ben hemen geliyorum sultanım.
Sultanım size söyledim. Bu çocuk hala güçsüz. Kimsenin dokunmasına izin vermeyin. Herkesten hastalık bulaşır.
İtina ediyoruz zaten.
Evet. Nasıl oldu anlamadım.
Heykellerime bulaşma, taş kesilirsin sonra.
Paşam, ne haddime. Hayranlıkla bakıyordum.
Hayrola? Mühim bir mesele mi var?
Bali Bey bir misafiriniz olduğunu söylememi istedi. Hünkâr da haberdar edilmenizi istemiş.
Misafir mi, kimmiş?
Bir prensmiş. Kral Ferdinand'ın yeğeniymiş.
Anladım. Nerede şimdi?
Boğazkesen zindanlarına götürüldü.
Söyle ona, beklesin beni. Kılına bile zarar gelmeyecek matrakçı.
Oğluma gösterdiğin alaka için teşekkür ederim Hürrem. Artık gidebilirsin. Çok yoruldum. Dinleneceğim. Siz de gidin. Herkes çıksın.
Elbette sultanım. Sultanım, sırası değil ama merak içindeyim. Av köşkündeki hatunun kim olduğunu öğrenebildiniz mi?
Ben sormadan İbrahim Paşa bana her şeyi anlattı zaten. Benden gizlisi saklısı olamaz İbrahim'in. O hatun hünkârımız için gelmiş. Düzenli olarak ziyaret eder görüşürlermiş.
Peki kimmiş?
Kimse kim? Hünkârımız sana mı soracak? İstediğiyle görüşür.
Ne oldu?
Bu ne cüret? Azimle. Hala o kadının kim olduğunu soruyor.
Söylemediniz inşallah.
Söylemedim elbet. Şimdi kıvranma sırası onda.
Sultanların en şaheseri. Taşlıkta gördüm sizi, koştum koştum yetişemedim. Bu ne sürat böyle?
Nilüfer? Sen de mi onlarlasın? Seni de mi satın aldılar?
Tövbe sultanım. Onlar kim, ne satın alması?
Bana yalan söyledin. Kandırdın! Hani İbrahim yerleştirmişti bu kadını av köşküne?
Vallahi öyle dediler sultanım.
Sakın bir daha emin olmadığın hiçbir havadisi getirme. Kimmiş bu kadın? Git öğren.
Bu işin doğrusunu bilse bilse Sümbül Ağa biliyordur. Ne yaptıysam ağzından laf alamadım. Sanki mühürlü gibi. Ama sizden korkar. Bülbül gibi dökülür.
Söyle buraya gelsin.
Ah bir bulabilsem. Gene dışarı çıkmıştır.
Bul!
Emredersin sultanım.
Estaizu billah.
Ne oldu? İblis görmüş gibisin.
Senden hala iblis mi olur? Çekilsene be Adem. Çekil, vallahi şamar yiyeceksin şimdi.
Hürrem Sultanım seni sorup durdu. Nasıl kızdırdıysan artık. Ateş püskürüyor.
Bana mı kızmış?
Arkasından iş mi çeviriyormuşsun ne? Dilini kopartacağım o sahtekarın dedi. Derisini gerisini yüzüp köpeklere atacağım dedi.
Çekil çekil.
Celat.
Sultanım, beni görmek istemişsiniz.
Sümbül Ağa, sen beni neden sevmiyorsun?
Tövbe haşa. Olur mu hiç? En çok sizi severim ben.
Madem öyle, niye saklıyorsun benden?
Neyi?
Av köşkündeki kadını diyorum. Niye söylemedin bana?
Ne av köşkü ne kadını.
Av köşkünde hizmet ettiğin o kafir kadın kim?
Kimmiş? Sizden duyuyorum.
Senin iflahını keserim. Hemen söyleyeceksin.
Vallahi bir şeyden haberim yok sultanım. Lakin öğrenir öğrenmez gelip anlatırım size.
Yalan söylüyorsun. Orada görmüşler seni.
Sultanım, bağışlayın. Bu mevzuyla alakalı konuşmam yasak. Tillahi kellem gider.
Eyvahlar olsun. Süleyman ne yapıyorsun sen? Bana yine ihanet mi ediyorsun?
Anne.
Mustafa, nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Babamla yarış bile yaptık. Az daha geçiyordum.
Nereye gittiniz?
Av köşküne gittik. Babam orada bir misafir kadınla konuştu.
Misafir kadın?
Çok güzel bir kadın vardı. İtalyanca'ya benzer bir dil konuştuğunu duydum.
Emin misin?
Evet.
Peki kimmiş?
Bilmem, babamın misafiriymiş.
Sümbül denen hain yalancı. Hala akıllanmadı. Kime hizmet edeceğini bilmiyor. Hünkârımızın haremi var. Eğer öyle kadın olsaydı buraya gelirdi. Neden orada tutulsun ki?
Sultanını iyi yıka. Zira üstündeki kir kolay çıkmaz.
Senin kendine o kadar iyi bakmana imreniyorum. Ne güzel. Her gece yalnız da uyusan sürekli hamamdasın.
Hürrem Hatun, sen kendini hünkârın tek eşi, tek sahibi, rakipsiz zannediyorsun ama yalanlar içinde yaşıyorsun. Ruhun can çekişiyor. Benim yaşadığım kederi sen de yaşayacaksın. Çok yakındır.
Allah'ım aklıma mukayyet ol. Kim bu kadın Nilüfer? Nereden çıktı?
Bu işin aslını öğrenmenin tek bir yolu var sultanım.
Olmaz. Kimseye sormam. Kendimi küçük düşüremem. Hele Süleyman'a asla sormam. Ancak gözlerinin içine bakarak, ona temas ederek anlar bir kadın.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Süleyman, canımın sultanı.
Hürrem bu ne güzellik böyle. Gözlerim kamaştı.
Bana hediye edeceğin o mücevherden de daha parlak mı gözlerin? Cevabın yok mu? Ben mi? Yakut mu? Süleyman. Beni seviyorsun değil mi?
Nereden çıktı bu sual? Şüphem mi var hala?
Kulağıma söyle. Bir tek bana söyle.
Duyu öyleyse.
Hünkârım, benden başkası huzur vermez sana. Şifa olmaz teni, nefesi. Ruhunu yaralar.